Herkese merhaba. Evet. Yeni bir çalışmayla beraberim. Bir çocuk hırkası yapacağım. Şu örneği önce size arkadaşlar bir anlatayım. Daha sonra size bunun kurulma aşamalarını, kesme sayılarını, yapım aşamalarını paylaşacağım. Şimdi nasıl başlıyoruz? Örneğe 10 ve katlarından oluşuyor. 10 ve katları. Direkt arkada hiç lastik örgü yok, haraşo yok. Direkt arkada efendim hemen olaya başlıyoruz örnek anlatımına. Bakın arkasında şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Arkası da böyle. Evet. Nasıl yapıyoruz şimdi? İki tane arka sıra olduğu için ilk sıramız iki tane düz. Evet. İki düz, iki ters. 4 tane düz örgü. Yani 4 tane haroşa olacak. Öyle diyelim. Evet, 2 ters, 2 düz, tekrar 2 ters, 4 tane düz örgü, 2 ters, 2 düz. 10 ve katlarından siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Evet, ön sıraya geldim. Şöyle alalım, kenarı düzgün olsun. Evet. Bakın burada arkadaşlar 2 ters ördüm, 2 düz. Şu ortada 4 tane ters ördüğümüz yer var ya, onu haraşo yapacağız. Dolayısıyla 4 tane düz örüyoruz. Yani şöyle anlatayım kısacası. Burada 8 tane düz örgü işlemimiz var. 2 tersten sonra. Bu 2 ters arada hep direkt kalacak. Şimdi 8 tane. Bu sıra kolay. Evet. Bakın. Sayalım. 2, 4, 6, 8 tane düz örgümüzü ördük. 2 tersle bitirdik. Arka sıraya geldik. Evet.
2 düz, 2 ters, 4 tane düz. 2, 3, 4. 2 ters, 2 düz. Bu düzler hiç değişmiyor arkadaşlar. Önde de arkada da böyle arkada görünecek. Bilirsin ki o zaman burada hiçbir işlem yapmayacağız. Hep düz öreceğiz. Evet, 4 tane düzümüzü ördüm. 2 tane ters, 2 tane düz. Ta ki şu haraşo sırası, bakın şurada 4 sıra oluncaya kadar ben bu işlemi tekrar edeceğim. Evet. 2 ters, 2 düz. Evet. 4 tane, yani 8 tane ne yapıyorduk burada? Düz örgümüz vardı. Evet. Bu örneğimizin ön sırası bakın. Ön sıralar kolay. Kolay kolay şaşırmazsınız. Gene 2 ters, 2 düz, 2 ters, 4 tane düz. 2 tane ters örgümüzü ördük. Bakın burada bir haraşo oluştu. Bakın gördünüz mü, yanlış yapmışım. Şimdi sökeceğim. Hem anlatıp hem örmek zor oluyor. Evet. Şimdi orada tabii ki düz örgü olacaktı. Evet. Ne yaptık? 2 düz. Burada 8 tane düz örgümüz vardı değil mi? 2 düz. Bakın 4 tane düzü tekrar ördüm. Tekrar 2 düz. Yani toplam 8 tane düz olmuş oldu. 2 tane tersle bitirdim. Evet. Geldik arkaya. Evet. 4 tane haraşo sırasını oluşturdum arkadaşlar. Şimdi şurada bakın boğulma işlemi, yani bükme işlemi var. Onu nasıl yapıyorum? Onu size göstereyim. Şimdi bu 2 tane ön sola kayacak. Dolayısıyla bu 2 tane 4 tanenin ortasına 2 tane baştan 2 taneyi arka şişimi alıyorum. Önden 2 ilmeği şişime geçiriyorum. Bu şekilde yani saç örgüsü yapıyorum. Bunları düz örüyorum. Evet. Şimdi soldakini sağa aktaracağım. Evet. Arkadan 2 tanesini aldım. Şu öndeki düz olan yerler hep ortada toplanacak, ikisi birden. O şekilde ayarlayacaksınız saç örgüyü. Evet, tekrar düz örüyorum.
Bakın bu şekilde. Evet, 2 tane ters. Yine işlem var. 4 tane ilmeğin ikisini sağ şişime aktardım. İkisini sol şişime. Bu şekilde. Düz örgü. Şimdi saç örgü yapıyoruz bu şekilde. Evet, iki tersle bitirdim. Size göstereyim. Bakın böyle. Şimdi arkayı nasıl örüyoruz? Burada. Evet. Arkada düz, önden düz ördüğümüz 8 ilmeği ters örüyoruz. Evet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 2 tane düzümüz var. Tekrar 8 tane ters ilmek. Evet, 2 düzle bitirdik. Evet, geldik. Bu sırada da aynı şekilde örüyoruz. Arkada tekrar örneğimizi değiştireceğiz. Bu arkadan başlama sırası oluşuyor. Yani ikinci bir örneğe başlarken arkada kuruyoruz örneği. Evet, bakın ördüm. Evet. Evet, arka sırada şimdi örneğimizi tekrar ikinci örneğimizi kurma aşamasına geldik. Ne yapıyorduk arkadaşlar? 2 düzlü ördük, 2 ters, 4 tane düz. 3, 4, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 4 tane düz.
2 ters, 2 düzle örgümüzü bitiriyoruz. Evet. Şimdi burada aynı şekilde 4 tane haroşa sırası olana kadar örüyoruz. Daha sonra tekrar burma işlemi var. Olay bu şekilde devam ediyor. Herkese hayırlı günler.